Bir şey var hocam. Biz o manyak Türk milletiyiz. Hani o çılgın, hani o işte kimisinin barbar, hani o biz o saçma sapan, o tuhaf Türk milletiyiz. Biz o İslam için, İslam adına, İslam için uğraşan Müslüman Türk milletiyiz abi. Anlayana. Bir tek bize mi tuhaf geliyor bu durum abi? Yani bilmiyorum, anlamadığımız bir şeyler var bu işte. Yani huylanmamak elde değil. Yemin ederim dün gece, bak dün gece Hatay, Samandağ ve Defne. Hatay'ın iki tane ilçesi. Biri altı nokta dört, biri beş nokta sekiz. Tamam, yani şimdi fiziksel olarak anlattığın zaman jeoloji mühendislerimiz de anlatıyor bunu. Yani o bölgede yukarıda bir şeyler olduğu zaman işte bir aşağı bölgede bir de Doğu Anadolu'nun yukarıda Bingöl Karlova tarafında zaten bir enerji çıkışı olacak. Ama yani bir amamız var. Yani bu ister komplede, ister komplode, ister kompide, ne istersen onu da fark etmez. Ama huylandırıcı bir şeyler var. Yani bu özellikle bak bu özel bu, bu anlattık. İşte HAARP'ı anlattık. Her ne kadar bir tane videomuz silindiyse de iptal. TikTok'ta bile HAARP'la alakalı ve Anonymous'la alakalı videolarımızı bilmem ne tahlil, ihtar mı ne yemiş bir şey yemiş tam da anlamadık. Neyse önemli değil, silsinler. Biz anlatmaya devam edeceğiz. Ama yani bu işte bir tuhaflık var. Bir huylanmamız gerekmiyor mu? Tam böyle bir şeyleri toparlıyorsun. Yani diyorsun ki bak diyorsun ben bu depremle hele yedi, yedi buçuk, sekizde Allah rahmet eylesin. Ben ölülerimi ağlarım ama ağlarken de ayağa kalkmasını bilirim diyorsun. Bak milletçe diyorsun ki ben ağlarım. Ağlarken de ayağa da kalkarım. Öyle bir tane şeyle de yıkılmam diyorsun. Bir şey oluyor.
Yani biz mi huylanıyoruz? Bizde mi bir tuhaflık var? Yoksa bu olan bitende mi bir tuhaflık var? Yani zaten olayın iki gün öncesinde işte İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun çıkıp ki normalde bak bu konu kapatılacak bir konu değil. Direkt Amerikan Dışişleri Bakanlığı, Amerikan Büyükelçisini ismini söyleyerekten o pis sırıtışlarınızı çekin, o ellerinizi çekin, kime ne mektuplar yazdırdığınızın farkındayız, hangi gazetecilerden, ya açın seyredin orada. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun konuşması, ha biz de yayınlayalım. Yani böyle bir konuşma yapıldıktan iki gün sonra böyle bir deprem. Ha zaten enerji orada vardı, boşalacaktı ama o enerjinin boşalması için neden özellikle şimdi? Ha derdimiz var, belki de ondan dolayı onu oraya yerleştiriyoruz. Bilmiyorum abi. Ama bilmek istiyorum. Bir hafta on gün on beş gün tam sarıyoruz. İşte aa inşaatlarımıza başladık. Herkese on beşer bin vereceğiz. Hayatta kalanlar bizim canımızdır. Savaştayız. Ölen ölenler ölecek ama hayatta kalanlar biz savaşmaya devam edeceğiz diyoruz. Cumhurbaşkanı Devlet Bahçeli ile beraber kalkıyor, Hatay'a iniyor. Bir iki açıklama yapılıyor. Güzel bir şeyler olacak. Akşamına tekrardan sallanıyoruz. Birileri sanki bizi başka bir şeylerle korkutmaya çalışıyor. Ama işte o birilerinin unuttuğu bir şey var hocam. Biz o manyak Türk milletiyiz. Hani o çılgın, hani o işte kimisinin barbar, hani o biz o saçma sapan, o tuhaf Türk milletiyiz. Biz o İslam için, İslam adına, İslam için uğraşan Müslüman Türk milletiyiz abi. Anlayana.